Ben Mısra, Türk Kızılay İzmir Toplum Merkezi'nde yaklaşık üç yıldır vaka çalışanı olarak çalışıyorum. Koruma programında e, vaka ekibindeyim. Şartlı Eğitim Yardımı Programı kapsamında yaklaşık iki yıldır görevim okula e, devamsızlık yapan çocukları e, tespit edildiğinde ev ziyaretinde bulunmak. Bu ev ziyaretinde çocukların neden okula gitmediğini, hangi nedenlerle okuldan uzak kaldığını belirleyip buna yönelik e, vaka müdahalesi yaparak tespitte bulunmaktır.
أنا عمر، مقيم بحلب. Mustafa، محمد، منى، منى مينا <laughs> تركيا، سديل. لأني أنا لحالي وأربع أولاد، شوي صعب شوي آه، إدارتهم يعني من طرف المصروف المالي وكذا صعوبة. أنا عم بحاول أدرسهم، أعلمهم، خليه يدرس ما يتم بعنقنا يعني، خليه يتعلم.
تمنيت ولادي يدرسوا، يعني يصير عندهم مستقبل كويس، ما يتعذبوا مثلنا، يشوفوا كل شيء يعني.
Mustafa benim adım. on dört yaşındayım. Yani oradan savaştan kaçtık. Burada çok güzeldi. beş yıl oldu. beş yıl. Tamam ya beş yıl. Yani okuma fazla yoktu. Onun için de sonra beşe gittim, devam ettim. Yani okula gitmeyi seviyorum, arkadaşlarımla oynamayı seviyorum. Öğretmen geliyor anlatıyor yani ben okumayı hiç bilmiyordum, şimdi okumam düzeldi yani. Okuma yazmayı biliyorum yani, heceleyerek yapam- yazmayı biliyorum, okumayı biliyorum. Heceyle her şeyi çözebilirsin.
Mustafa'nın Suriye'de ikinci sınıfa kadar gittiğini, Türkiye'de dördüncü sınıfta olduğunu fakat yaşıtlarıyla aynı sınıfta okumadığı için ve okuldaki eğitimi kendine uygun bulmadığı için okula devamsızlık yaptığını öğrendik. Şartlı eğitim yardımından, okula devam etmesi gerektiğinden, okulun ona avantajlarından bahsettik. Onun sıkıntılarını dinledik. Aile eğitim konusunda destekleyiciydi. Ee, okul başladıktan bir ay sonra tekrar arama gerçekleştirdik ve okula düzenli olarak devam ediyordu.
Okulun yarısı hepsi benim arkadaşım, hepsi de çok iyi. Yani e, onlar, bazı insanlar yani ben çalıştığım zaman çok çok çocuk, küçük küçük çocuklar yani çalışıyorlar. Bence on, onlar işi bıraksınlar, okula gitsinler. Ayakkabıcılık yapıyordum, kendimi yorgun hissediyordum. Okula gitmek istiyordum, çalışmak istemiyordum yani. Akşam geliyordum, ayağım, ayağım elim ağrıyordu, öyle bir şey.
Ben büyüdüğümce mimar olmak istiyorum. Çünkü çok güzel meslek. Evleri ve inşaat, inşaat yapıyorsun. Çok güzel bir meslek bence.